Fatih Altaylı denen züppe Şeyh Said'den ne istiyor gerçekten? Biz, biz Fatih Altaylı'nın babasının hırsız olduğunu biliyoruz. Erz düşmanı olduğunu da biliyoruz. Fatih Altaylı'nın da erz düşmanı olduğunu biliyoruz. Bu konuda yargılandığını da biliyoruz. Bu konuda kendi hakkında ifadeler veren ve Kanal D'de de kovulan e, bir durumun söz konusu olduğunu, mahkemelik olduğunu da biliyoruz. Peki Fatih Altaylı denen bu züppe, bu serseri, bu haysiyetsiz Şeyh Said'den ne istiyor? Bakınız iki gün önce küfür etmişti. Bugün Şeyh Said'le ilgili öyle bir tez ortaya attı ki, öyle bir yorum yaptı ki Şeyh Said ile Hitler'i karşılaştırdı ve Hitler'i gayet normal gördü. Hitler'in suçsuz, suçsuz olduğunu, Hitler adına bir cadde verilebileceğini ama Şeyh Said'in adına bir bulvar, bir cadde olamaz diye alçaklığın dibine kadar indi. Ulan haysiyetsiz. Bak yani Kürtler seni tükürükleriyle boğarlar. Alçalmanın fazla lüzumu yok.